İlkgün. Hadi kalk, biz eşleştik ya, oynayalım da. Meydan Efe görüversin gari.
Lan yemek yapmadık ki. Eşlik bozuluverdi.
Ha, İlkgün doğru söylüyor. Eşlik bozuldu. Yemek yapıverseydiniz olurdu emme. Çömleği çatlatıverdiniz.
Ah be ninem, yemek de yemek ya. Tamam yapıvereceğiz dedik ya. İlkgün. Hadi kalk oynayalım.
Deli anne, duyuyor musun beni? Nuriye nene doğru söylüyor. Ben babası olarak bile kadından kararına ses çıkarmıyorken sana ne oluyor?
Emme düzgün abi, bizde adet bile de verdim.
Şimdi başlatacağın adetini, hadi işine bak.
Buralı. Gel ben sana eş olayım da karşılıklı oynayalım bakalım. Kim daha güzel oynayacak herkes karar versin.
Herkes görsün bakayım kim Efe.
Bravo Ferdo. Yürü Ferdo. Göm onu, rınga göm onu, rınga göm onu. Hadi Ferdo.
Şimdi kimin daha güzel oynayıverdiğine karar vereceğiz. Bizim geleneklerimize göre de buna bizim köyün kızları karar verecek. Kızlar gelin bakalım böyle ortaya. Dizilin bakalım hadi. Hah, oluverdi. Şimdi buralı İsmail güzel oynadı diyenler el kaldırıversin. Ferit çok güzel oynayıverdi diyenler el kaldırsınlar. O zaman Ferit kazanıverdi. Hadi bakalım. Buyur. Bu da senin hediyen.
Bu ne?
Bu bizim kadından el emeği, göz nuru, çaydanlık altlı.
Demek ki Ferit benimle güreşecek.
O ne ya? Bu da mı adet?
Tabii. Harmandalı'nda birinci olan köyün baş pehlivanıyla yani benimle güreşir.
Ya düzgün emmi, Ferit senin sikletinde adam mı güreşivereceksen Koptagelle güreşiver.
Ne alaka ya? Onlar güreşsinler yani. Hayır.
Niye lan, korku verdin mi yoksa?
Lan ne korkacağım Allah Allah. Onlar güreşsin. Ben seninle güreşeceğim.
O nereden çıktı lan?
Ne oldu lan, korktun mu?
Yok, biz korkmuyoruz tabii. Allah bize korkacak bir yürek vermemiş tabii de. Yani ne gerek var şimdi değil mi?
Gerek var demek. Hadi gel.
Gel bakayım gel. Aslan parçası. Şu delikanlıyı bir alkıştan bakan bir. Maşallah. Aslanım benim.
Şimdi kuralları açıklıyorum. Birileri pes etmeden güreş bitivermez. Tuş olurlarsa güreş biter. Akşam ezanına kadar güreş bitivermezse ezan okununca güreş biter. Beraberlik olur. Haydi bakayım pehlivanlar. Güreş başlayıversin. Hadi bakalım. Pehlivanlar çıktı meydane. Her biri birbirinden merdane. Allah Allah illallah. Haydi bakayım. Haydi pehlivanlar. Yaşata!
Altta kaldım diye üzülme. Koptu geldi. Üste çıktım diye sevinme. Haydi bre pehlivanlar. Haydi bre yiğitler. Gel. Adam çekti lan. Haydi bre Reşat Ağa. Haydi.
Heh. Şimdi hazır vakit de geldi. Müsabaka sonuçlarını açıklayıveriyorsun. Düzgün Efendi ile Ferit'in müsabaka berabere kaldı. Burada da Koptagel'le Reşat Ağa'nın müsabakasını son dakika hamlesinden Koptagel kazandı.
Olur mu lan?
Hadi vakit.
Olur mu lan? Olmaz. Ezan okundu. Allah ekber.
Ya tamam. Ulan, nerede öğrendin lan sen böyle güreşmeyi?
Moğolistan'da.
Moğolistan'da mı?
Moğolistan'da bir tapınakta ders aldım.
Yok gari deve.
<laughs> Şaka şaka. Kanımızda var bizim ya, atasporumuz.
Belli. Belli. Bari hata sporu yaptıktan sonra şakalar yapma. Gevşek. Ulan uyluk kemiklerime kadar kırıldım, mahvettin beni. Hemen dur o. Alırım ben senden bu işin rövanşını. Bir tereyağı dopingi yapayım da görürsün sen. Dur ego.
Drago kim ya?
Yani dur bir sen bir bekle demek.
Ha.
Onu da bilmiyorum. Mahvettik. Öldüm vallahi.
Çaylar geldi. Buyurun. Afiyet olsun.
Merhabayın. Benim tatlım unutuldu mu acaba? Yani tam ağzınıza layık, muhabbeti güzelleştirecek fevkalade bir tatlıyla karşı karşıyayız. Evet.
Dur bakayım.
Al bakalım.
Buyur nenem. Açan bakalım.
Bu ne lan?
Koca karı gıdısı.
Aa! Lan sen koca karı gıdısının yasaklandığını bilmiyor musun?
Ne alaka ya? Ya kim yasaklamış nene, niye ki? Ne güzel tatlı işte.
Lan sen bizim gıdılarımıza bunun gibi buruşuk mu diyorsun? He? He? He?
Ya siz de niye gazlıyorsunuz neneyi? Nene böyle bir şey demiyor. Ya sen diyorsun kendin. Hem tarih yazmış şu tatlıyı, ben koymadım ki adını. Haberim yok.
Ben senin suratına bir tükürürüm ki. Dua et ki Arife gecesi.
Ya nene bu arada sen zaten konuşurken tükürüyorsun suratıma, haberin olsun.
Lan macir İsmail, ben sana bir ceza vereceğim. Kabul ediyorsunuz mu kadınlar?
Ya niye, ne cezası var?
Bize hakaret ettiğin için bu tatlıyı tek başına yiyeceğim.
Ben onu tek başıma nasıl yiyeceğim sorabilir miyim acaba?
Yiyeceğim.
Ver bakalım.
Al bak. Kaldırın beni bakın. Hoppa. Hoppa. Gel bakayım.
Otur otur. Nene yiyemem ben onu tek başıma.
Otur bakayım.
Ne yapıyorsun lan?
Yer misin? <laughs> Yemez misin?
Bu ne ben? Ne garip adet.
Ye. Biz.
Ay karpuzuna. Ne ettiniz karılar şişte kafasına yaydı bunu.
Üşütsün, üşütsün, soksun, soksun.
Alın götürün bunun kafayı yıkan hadi.
Gel lan Mansur gel. Gel lan buraya. Aga bu ne be? Vallahi döneceğim Trakya'ya.
Gel. Gel gel. Gel gel.
Bu ne be?
Gel. Yürü yürü. Yürü bağırma yürü.
Lan İsmail vallahi bilmiyordum.
Ya Gülgün neyini bilmiyorsun? Zaten ben sana kızmıyorum ki. Ya ben sana inanan kendi aklıma kızıyorum. Tövbe yarabbim. Ulan koca tatlıyı gene kafamdan aşağı boşalttılar ya. Hadi seni boş verdim, o neneye ne oluyor neneye? Ha? Ya ben evde daha ulan koca gün sırtımıza taşıyoruz kadını. Bir de benimle alay geçiyor. Kendi aynaya bakmıyor herhalde. Kurumuş kayısıya dönmüş suratı. Bir de benimle dalga geçiyor.
La sus la, ses etme. Aranıyorsun sen daha. Duyacak ha şimdi, verecek kırmızı kartı görecek.
La hevla ya. O değil de bu ne lan?
Anasını sat. Gülgün, gel bakalım buraya yavrum. Aç bakalım ağzını. Gel gel. Gel aç ağzını. Al al ye ye Gülgün ye. Hadi, hadi bakalım.
İsmail!
Ya İsmail.
Temizlikçine götür de yıkayıversin kıyafetlerini.
Yatsının da vakti yaklaşıverdi. Malum bu akşam da Allah'ın izniyle teravih kılıvereceğiz. Yavaş yavaş abdestlerinizi almaya başlayıverin. 4 tane çeşmemiz var. Anca yetiverir. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
İnşallah. İnşallah.
Allahu Ekber.
Uzak mı gideceğimiz yer?
Yo, çok değil, arabayla 5 dakika.
Ferit bir şeylerden şüphelendi mi?
Yo.
Ya beni aradı nasılsın falan diye. Acaba şüphelendi mi dedim.
Yok yok, teravisini eda ediyordur o hindi.
Eda kim be?
Boş ver, bizim köyden bir teyze.
Esselamun aleyküm ve rahmetullah. Esselamun aleyküm ve rahmetullah.
Sen ne yapacağını, ne konuşacağını planlayıverdin mi?
Planlamaz mıyım? Saatlerim plan yapmakla geçti. Ferit'e öyle bir şey yapacağım ki o köylü kızı bir daha onun yüzüne bile bakmayacak.
Hey hey, çok iyi.
Beni mi arıyorsunuz?